Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve sıcacık mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika, lezzetli ve besleyici bir tarifle geldim. Bugün zeytinyağlı enginarlı pilav yapıyoruz. Gerçekten çok muhteşem bir pilav oluyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifime başlıyorum. Ben iki adet çanak enginar kullanıyorum. Enginarlarımı küp küp doğrayarak tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Enginarlarımı tencereme aldım. İçerisine bir su bardağı su ekliyorum ve bir miktar haşlıyorum enginarları. Çünkü ben pilavın içerisinde kıtır kıtır ağzıma gelince çok hoşlanmıyorum. Hepinize bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok değil, bir su bardağı suyla güzelce haşladım ve hafifçe yumuşattım. Şimdi içerisine bir tereyağı, bir yemek kaşığı tereyağı, tereyağı ekliyorum ve enginarlarımı bir iki turda tereyağında güzelce kavuruyorum. Tereyağında hafif kavurduğum enginarımın üzerine yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ekliyorum ve üzerine doğradığım iki adet soğanımı ekleyip güzelce soğanlarım yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Yumuşayıncaya kadar kavurduğum soğanların üzerine yıkadığım iki su bardağı pirincimi ekliyorum ve pirinçlerimle de bir miktar kavurmaya devam edeceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdi iyice kavurmaya devam ediyorum pirinçlerimi. Kullandığım bütün malzemelerimi video, videomun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ayrıca enginarı nasıl ayıkladığımın da bir videosunu çekip kanalımda paylaştım. Enginarları ayıklamak için videomdan yardım alabilirsiniz. Şimdi tamamen kavurduğum pirincin üzerine bir su bardağı bezelyemi ekliyorum ve üzerine üç buçuk su bardağı su ekleyerek bir tatlı kaşığı tuzumu da atıyorum. Şimdi tenceremin kapağını kapatıp kısık ateşte pilavım suyunu çekene kadar pişiriyorum. Suyunu tamamen çeken pilavın altını kapatıp kapağını kapatıp üzerini bir örtüyle örtüp pilavımı ilk önce bir miktar dinlendiriyorum. Evet, yeterince dinlenen pilavıma şimdi ince ince kıydığım dereotlarımı da ekliyorum. Dereotu enginara gerçekten çok yakışıyor. Şimdi pilavımı iyice karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tane tane çok güzel, çok lezzetli bir pilav oldu. Deneyecek ve yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum.